Sana bir şey değil mi?
O maviye girsene. Şuna. De.
Demeyeceğim.
Neden?
Canım istemedi. Biliyor musun? Senin adına bir şey yapacağım.
Neymiş?
Görürsün kendi hesabında.
Hmm.
Cameras.
Şöyle yapacağız.
Nasıl kaçacağız bundan biz?
Dur. Sen onu in... Aa, sen onu indireceksin.
Hı hı.
Şeyi indir.
Aa, aa! Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Bunu yakıyorum.
Ya. <laughs> Ölmüyor sanırım böyle. Koca kafa. Ah. Bunu, bunu, ne yapıyorsun ya? Manyak mısın? Ya, niye öleyim ki?
Niye ölmüyorsun?
Niye öleyim ki? Heh.
Ver. <laughs> O benim.
<laughs> Hayır.
Verir misin şunu? Aa ver.
Benim.
Alma.
Hayır.
Şuraya geçsene sen.
Ben de seni yakacağım. Uzar mısın? Ya küstüm ben. Nereye geçeceğim? Aa, ya yapma artık.
Şuraya.
I'm kidding.
Aa! Aa! Aa!
Destroying them is part of the test.
Dönüyorum.
They are no more important to you than you are to me.
Hmm, bunu buradan
Uf, çok sıcak mı artık soğuk mu tam anlamadım ama neyse.
muazzam ötesi. Ölümsüzlük hilesini kapatır mısın lütfen?
Ne?
Ölümsüzlük hilesini kapatır mısın?
Sen, sen de ölmüyorsun ki bir kere. Onunla ölünmüyor koca kafa.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum, bilmiyorum.
Ben bug buldum bence. Bence bug buldum.
Bug.
Aynen bug. Bence buldum. Bulamamışım.
Alt tab'a basmıştım. Oradan sonra Internet Explorer'ı açtım. Sonra tekrar oyunu açtım. Ve oyun sadece sol üst köşede bir siyah ekran olarak görünüyor.
Ben bug buldum.
Küçük dikdörtgen. <laughs> Bu ne ya?